Telefon hattımız var.
Profesör Doktor İbrahim Benter şu anda telefon hattımızda.
Evet.
Sayın Benter, iyi günler, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Buyur Cüneyt, soru sorabilirsin.
Sayın Benter, siz Kıbrıs Vakıflar İdaresi'nin genel müdürüsünüz ama biz sizi bugün başka bir kimliğinizle bağlamak istedik. Bilim adamı kimliğinizle bağlamak istedik. Hayatınızın büyük bölümünü bir bilim adamı olarak bu virüslerle mücadele konusunda çalışarak geçirdiniz. Amerika'da bu yönde önemli çalışmalar yaptınız. Dünyanın geldiği şu anda bu noktayı nasıl görüyorsunuz? Bu virüs nasıl bir virüs? Evet, herkes fikrini söylüyor. Esasında dünyanın ezberlerini de bozdu. Çok hızlı bir yayılan bir virüs. Çeşitli yorumlar yapılıyor. Artık bu virüsle birlikte dünya sağlık sisteminin yeni baştan ele alınacağı ifade ediliyor. Batı'da sağlık sistemi, Batı'nın çok güvendiği o sağlık sistemi ne yazık ki Doğu'da ya da Afrika'da ya da geri kalmış ülkelerde bozuksa Batı'yı da tehdit ediyor artık. Batı bunu da gördü belki. Bu anlamda sağlık sisteminin bütün dünya çapında yeniden ele alınabileceği bu salgından sonra konuşuluyor. Ne dersiniz efendim bu konuda?
Evet, çok ciddi bir yani problemle karşı karşıyayız. Tabii bu tip tehlikeli bir virüsün ortaya çıkması, böyle özellikleri olması, hızlıca yayılması, öldürücü olması, bu nedenlerini kesin olarak bilemeyiz ama tabii yıllarca suistimal ettiğimiz bir dünya var. Yani havasını, suyunu, toprağını, hayvanlarını, her şeyini suistimal ettiğimiz, bozduğumuz bir dünya var. Dolayısıyla bu bozduğumuz sistemin içinden bize zarar verecek şeylerin çıkması çok normal. Tabii buradaki mesele nedir? Bu virüs Çin'de ortaya çıktığında ne yazık ki tüm dünya bu sanki de Çin'in bir virüsüdür, Çin'in bir problemidir diye hiçbir şey yapmadı. Hatta Dünya Sağlık Örgütü Başkanı çıktı ve dedi ki ciddi bir problem yoktur. Hatta Çin'e bile seyahat edebilirsiniz, gidip gelebilirsiniz diye açıklamalar yaptı. Yani haftalarca Çin'de bu virüsün yayılmasına rağmen. Şimdi bugün dediğiniz gibi Amerika bile, Avrupa bile hazırlıksız yakalandılar. Çünkü gerekli hazırlıkları yapmadılar.
Şimdi yani çünkü böyle bir Çin tecrübesinden sonra bizim neye dikkat etmemiz gerekir? Bir, memleketimize virüsün girmesini önlemek. İki, girdikten sonra hastalarımıza bakma kapasitemizi artırmak. Budur iki konu. Yani yayılmasını önlemek ama bundan belki de daha da önemli, senin memleketine bu virüs geldiğinde sen kaç tane hastaya bakabileceksin? Kaç tane hastanen vardır? Kaç tane yatağın vardır? Kaç tane solunum cihazın vardır? Kaç tane doktorun vardır, hemşiren vardır? Bu konuda eğitilmiş. Ve bugün Amerika bile bu konuda hazırlıksız yakalandı. İtalya'nın durumunu zaten görüyorsunuz. Şimdi İtalya'nın durumuna baktığımızda nedir İtalya'nın durumu? Türkiye'nin ve Kıbrıs KKTC'nin 2 hafta önceki halini, yani bizim halimiz şu anda İtalya'nın 2 hafta önceki halidir. Yani 2 hafta önce İtalya'da da birkaç tane şey vardı. Pozitif testi olan hasta vardı. Ve hastanede yatan birkaç kişi var. Birkaç bin kişi yani. Ve 2 hafta içerisinde İtalya bu hale geldi. Dolayısıyla bizim de 2 hafta sonra, 3 hafta sonra, bir ay sonra öyle bir tehlikeli noktaya gelme ihtimalimiz vardır. Çünkü bu Çin'de de oldu, İtalya'da da oldu, başka yerlerde de oldu. Onun için bizim bugün acilen tedbir almamız lazım. Şimdi bugün Sağlık Bakanı açıklama yaptı ve dedi ki Lefkoşa Burhan Nalbantoğlu Hastanesi'ni karantina hastanesi olarak hazırlayacağız. Bu çok çok yerinde bir karar. Biraz geç bir karar ama çok yerinde bir karar. Acilen bu hastanenin hazırlanması gerekir. Oradaki herkesin, doktorların, hemşirelerin, temizleyicilerin, MR çekenlerin, herkesin hızlı eğitimden geçirilerek tedbirleri alınması lazım. Ve kendi kendimize sormamız lazım. Biz bugün koronavirüs yakalanmış kaç tane hastaya bakma kapasitemiz vardır? Eğer bu kapasitemiz bizim 60'sa veya 100'se onu 200'e, 300'e, 500'e nasıl çıkarabiliriz diye hazırlıkları acilen yapmamız gerekir.
Buna ilaveten toplumun içerisinde koronavirüsü olan bir sürü insan var. Büyük bir ihtimalle diğer memleketleri örnek alacak olursak bu insanların kimde koronavirüs var tespit edilmesi lazım. Tespit edilmek için de testlerin yapılması lazım. Yani bir sürü test kitine ihtiyacımız vardır. Biraz öksüren, aksıran neyse hemen onların testlerin yapılması lazım. Bu insanların karantinaya alması lazım ki onlar yaymasın bu virüs her tarafa. Çünkü insanlar bilmez kendinde virüs olduğunu. Yani şimdi İngiltere'den gelenleri sen karantinaya alın. Yani İngiltere'den gelenlerde virüs olabilir de bizim Kıbrıs'ta yaşayanlarda virüs olamaz mı? Olabilir. Onun için herkesin, her vatandaşın kendisinde virüs olabilir gibi tedbir alması lazım. Dışarı çıkmaması lazım. Başkalarından kontak yapmaması lazım. Çünkü yani binde bir ihtimal sende virüs varsa ve bilmiyorsun, en sevdiğin insanlara bunu yayabilir. Yani İtalya'da öyle oldu mesela. İnsanlar yaydı farkında olmadan. Çünkü semptom yok ve yayıldı. Onun için birinci karantina hastanesinin acilen hazırlanması, ventilatör gerekirse ventilatör alınması lazım. Başka ne cihaz gerekirse alınması lazım. Türkiye Cumhuriyeti ile irtibat içerisinde onlardan destek almamız gerekir. Hastanenin hazırlanması gerekir. Ve en kötü durumu düşünmemiz lazım.
Sayın Benter, çok özür dilerim. Şimdi Sayın Benter, çok özür dilerim.
Yani bize olmaz deyip de yaparsak işte İtalya gibi olur.
Bir soru sormak istiyorum. Şimdi Nalbantoğlu'nun karantina hastanesi olarak düzenlenmesi doğru dediniz. Daha önce Mağusa Devlet Hastanesi karantina hastanesi olarak Bakanlar Kurulu tarafından uygun görülmüştü. Fakat Mağusa'da doktorlar buna karşı çıktı. Şu anda Lefkoşa'da, Nalbantoğlu'nda bir bölüm karantina bölümü olarak uygulanıyor. Ama tabii başka hastalar da var. Yani dolayısıyla diğer hastalarla şu anda karantina altındaki hastaların bölümler ayrılmış olsa bile aynı çatı altında, aynı hastane çatı altında tedavi görmesini doğru buluyor musunuz?
Bu çok yanlış bir düzenlemeydi. Zaten biz de günlerce bunun yanlış olduğunu söyledik. Ve işte bugün karar aldı Sağlık Bakanlığı. Tüm hastaneyi karantina hastanesi olarak kullanacaklar.
Evet.
Ve diğer hastalar başka
Peki diğer hastalar ne olacak?
Başka hastanelere ayrılacaklar.
hastanelere taşınacak.
Tabii diğer hastaların da durumu, çünkü Nalbantoğlu'nun imkanlarıyla diğer hastanelerin imkanları da tartışılıyor. Zaten Nalbantoğlu'nda da bir sürü eksik var. Diğer şu anda Nalbantoğlu'nda kalan durumu ağır olan hastaların da olduğunu biliyoruz. Tabii diğer hastanelerde bu hastaların bakım koşulları nasıl olacak? Çünkü birçok araç gereç eksik olduğunu biliyoruz. O noktada birçok eksiğimiz var.
Bunlar hep tartışılıyor. Elbette ki bunları da konuşacağız. Sayın Benter, son olarak şunu söylemek istiyorum size. Kıbrıs Vakıflar İdaresi'nin de eminim bir takım çalışmaları var. Şu anda bir yardım kampanyası başlatıldı. Kıbrıs Türk Ticaret Odası bu yardım kampanyasına 1 milyon gibi bir bağışla katıldı. Bu manada bu yapılan kampanyaya nasıl bakıyorsunuz siz? Kıbrıs Vakıflar İdaresi bu kampanyanın neresinde?
Yani bu kampanyalar çok önemli. Yani ticaret odasını tebrik ediyorum hakikaten böyle bir şey yaptığı için güzel bir yaklaşım. Yani herkesin elini taşın altına koyması gerekir. Burada bir sürü yani ticaretle uğraşan zengin insanlar vardır. Herkes bir katkı koyarsa bu kitlerin alınmasında, ventilatörlerin alınmasında, başka işlerin yapılmasında olacak. Biz de Vakıflar İdaresi olarak birçok STK ile, İçişleri Bakanlığı ile, Çalışma Bakanlığı ile çalışmalar yapıyoruz. Gıda paketleri dağıtıyoruz, temizlik paketleri dağıtıyoruz vatandaşlarımıza. Engelli dernekleriyle çalışmalar başlatıldı. Engelli ailelerimize gıda paketleri, bez ve diğer ihtiyaçlar götürülüyor. Yani bu açılardan epey bir çalışmalarımız başlatıldı. Yabancı talebeler var, mağdur olmuş, onlara destekler veriyoruz. Yani bunlar yani işlerin bir anlamda şey yani kolay tarafı, bir şekilde bir çözüm bulunur. Ama yani bu ticaret odasının başlattığı şeye destek olmak lazım. Çünkü ventilatörlerin alınması, kitlerin alınması, gerekirse Türkiye Cumhuriyeti'nden buraya uzman doktor ve hemşirelerin getirilmesi, bunlar çok çok acildir. Çünkü Allah korusun yani böyle İtalya gibi bizde de çok yayılırsa yani hazırlıklı olmak lazım.
Evet. Peki. Çok teşekkür ediyoruz Sayın Benter. Tekrar görüşmek dileğiyle diyorum.
Sağ olun.